Merhaba, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün BİM'e gelen aktüel ürünlerimizde balerin kız ve neşeli kuş, düğmeli tavşan ve sarı kuş, idil bebek ve çantası vardı. İdil bebek ve çantasını daha önce ören arkadaşlarım var, benimle biliyorlar. Örmeyenler için de YouTube kanalımda videosu var arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim hemen size örmeyenler için. Şöyle arkadaşlar şapkamız, çantamızı da göstereyim hemen. Şöyle de çantamız. Şöyle. Evet, düğmeli tavşan ve sarı kuşu da örmüştük biliyorsunuz. Örmeyen arkadaşlarım varsa yine YouTube'da videosu var. Daha önce çekmiştim arkadaşlar. Şöyle kuşumuz. Şöyle de tavşanımız. Şöyle arkasında da kuyruğumuz var. Bu şekilde bunun da videosu mevcut. Şimdi balerin kız ve neşeli kuşu örmemiştik. Bunu da aldım bugün arkadaşlar. İçindeki malzemelere bir bakalım. Bazen arkadaşlarım soruyor işte içinde ne vardı falan diye. Hemen şöyle bir bakalım, göz atalım. İki tane krem rengi, bir tane açık pembe, bir tane de saçlar için kahverengi koymuşlar. Yine bir kitapçık var içinde. Yine elyafımız var. Bakalım kaç numara tığı koymuşlar. Hemen bakıyorum. 3. Yine 2,5'da devam ederiz arkadaşlar. 3 numara çok fazla kalın oluyor. Ama sık örüyorum derseniz de 3 numarayla devam edebilirsiniz tabii ki. İğnemiz ve yine yer belirleyicimiz var. Hemen bakalım. Şöyle bebeğimizin boyu 30 santimmiş. Kuşumuzun boyu da 8 santim. Evet, balerin kız ve neşeli kuşa bir aksilik olmazsa bugün videosunu çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayan arkadaşlarım varsa abone olarak destek olurlarsa çok sevinirim. Hoşça kalın.